Akropolis'in yeniden ışıklandırılmasında şöyle bir yani makaleyi okurken işte bakanlığın, Kültür ve Spor Bakanı'nın yaptığı açıklama, Mitsotakis'in yaptığı açıklama, Cumhurbaşkanı da vardı ışıklandırmanın yeniden yapılmasında. Akropolis'i biraz daha gökyüzüyle birleştirmeyi ve biraz daha görkemli kılmayı ve biraz daha beyaz, parlak ama sade bir ışıklandırmaya kavuşturmak istediği yazılıyordu böyle haberlerde çıkan basın duyurularında falan. Mesela şu an izlemiş olduğunuz, şu an görmüş olduğunuz bu böyle çizgi çizgi olan ışıklandırmalar ilk güne açılışa istinaden yapılan bir şovun parçasıydı. Bu her gün olan bir şey değil. Fakat her gün olan durumda nasıl olduğunu söyleyeyim size, göstereyim size. Böyle çok sade, bayağı güzel görünüyor fotoğraflardan. Henüz akşam görme şansı bulamadım ben. Yani akşam saatlerinde geçtiğimiz çarşambadan beri oralarda o saatlerde bulunmadım. Fakat resmi fotoğraflara falan bakıyorum şimdi böyle bu yayını hazırlamak için indirdiğimde. Mesela şu fotoğraf inanılmaz böyle yani ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Yani şeyin güzelliğine bakar mısınız? Tabii ki gökyüzünün de şeyi bulunuyor. Arka planda böyle sadeliği var ama hani kimi zaman belki yıldızlar olduğunda yine böyle görkemli görünür mü veya daha böyle dumanlı yani bulutlu falan olduğunda görünür mü bilmiyorum. Ama şu da var çok güzel. Yani bayağı beğendim ben ışıklandırmayı. Bir gün Instagram'da, bir gün o saatlerde yani ışıklandırmanın olduğu saatlerde Akropolis'e gittiğimde, Akropolis'in etrafında olduğumda kesinlikle size böyle paylaşmak istiyorum. Canlı storylerde falan paylaşırım. Peki Akropolis'in şu detayı da vermem gerekiyor kesinlikle sizin de. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. Bence çok hoş bir bilgi. Akropolis'in ışıklandırmasını devlet yapmıyor mesela. Yani böyle bir yapının ışıklandırması kim tarafından yapılıyor? ONASİS Vakfı tarafından. ONASİS ailesini bilirsiniz böyle. Aristotle ONASİS, işte Olimpik Hava Yolları'nın neyi? Sahibi. Olimpik Hava Yolları'nın kurucusu olan adam. Sonrasında işte böyle hatta ONASİS ailesiyle ilgili de böyle şey hikayeleri vardır. İşte lanetli aile. Çünkü adam çocuğunu uçak kazasında kaybediyor. Kendi kullandığı uçağında hayatını kaybediyor çocuğu. Sonra işte kızı yine kendi evinde ölü falan bulunuyor. Neyse orayı izlemenizi tavsiye ederim. YouTube'da Komşuda TV'deki kanal, YouTube kanalımda onun videosu bulunuyor. İzleyebilirsiniz.
Neyse, bu Onassis ailesi artık tek bir kişi kalıyor. Son bir tane Atina Onassis diye birisi var. O da Yunanistan'da yaşamıyor. O da böyle reddi miras falan yaptı. Bu ailenin bütün parasını artık vakıf yönetiyor. Ailenin vakfı yönetiyor. Onassis Vakfı yönetiyor. Ve Onassis Vakfı Akropolis'in ışıklandırmasını üstlenmiş. Bu yeni ışıklandırmadan önce de Onasisler yapıyordu. Ve şu an bu izlemiş olduğunuz, bu görmüş olduğunuz önde bir tane bir yapı var. Yine ışıklandırılmış. En önde bulunan yapı ve sol üst köşesinde de böyle kırmızı bir led ışıklarla bir yazılar falan var. Orası Onassis Vakfı'nın genel merkezi. Sigru Caddesi'nde bulunuyor, böyle Atina merkezine de yakın. Ve bu videoyu hazırlarlarken tabii ki adamlar da yani şey demiş, yani biz bu kadar ışıklandırmaya <laughs> para veriyoruz. Bunun tanıtımı yapılırken bizim de merkezden Akropolis'i kesen bir görüntü olsun tabii ki. O yüzden de bu videoda da bu görüntüyü kullanmışlar yani. O yüzden ben onu da göstermek istedim sizinle. Onassis'in yani gelirsiniz böyle kalabalık o arkadaş grubunuzla Atina'da gezersiniz, ne bileyim hava atmak istersiniz. Böyle anlatın ki bak Hamdicim, görüyor musun şu Akropolis'in ışıklandırmasını? Heh, onları Onassis yaptı deyip havanızı atarsınız.